Bahattin, neredeyiz oğlum biz?
Tam olarak bilemeyeceğim.
Peki buradan nereye gideceğiz Bahattin abi?
Operasyon bölgesine.
Ama operasyon bölgesi nereye o?
Çok yakında.
Bahattin abi, hedefimiz neresi?
Irak.
Irak mı?
Selamun aleyküm. Şerefsiz. Sayende onu da olacağız abi.
Gönderdiğin şişme kar patlamış. E'si ostura ostura camdan uçup gitmiş.
Demokrasiyi seviyoruz. Ya demokrasi hani? Ya Amerika'yı seviyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Get me the president.
Adamlar tankla tüfekle gelecek. Biz ne yapacağız? Taş mı atacağız?
Can you speak English?
Yes.
Şimdi sıçtık.
Emredin komutanım! Ne bağırıyorsun be?
Çekince ne oluyor acaba?
Vur! Silahları alın.
Ya isteklerimizi kabul edersiniz ya da... Ya da çarşı karışır hemşerim.
Biz bu beton tesisini ele geçirdiğimizi tüm dünyaya bildiririz. Eğer boru hattına girmeye kalkarsanız buraya öyle bir şenlik yaparız ki bizden sonra yanan kuyuları 8 seneye zor söndürürsünüz. İyi günler.